Merhaba arkadaşlar, ben Sabri. agunzagun Gaming'in başka bölümüne daha hoş geldiniz. Half-Life 2 Episode 1'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? Bir havalandırmaya girecektik. Alyx yine öyle boş boş bize bakacaktı ama her zamanki gibi yine U-Babies'le yani güzel işte, her zamanki gibi güzel. Şimdi beyler bayanlar, şurayı görüyorsunuz. Birazdan buradan düşeceğiz. Ben size neler olacağını söyleyeyim. Sonra buraya girmeyeceğiz tabi. Yani gireceğiz de ileride gireceğiz. Yani şimdi problemimiz, muhabbetimiz o değil. Şunu kapatayım ya da açayım bence.
Your vent crawling skills seem to be in high demand today, Gordon.
Ha, ne? Evet, çok lazım olacak. Çok lazım olacak. Havalandırma. Ulan bir şey demiyorum ya. Şu havalandırmalardan çekmediğimiz kalmadı arkadaş. Hele Half-Life'ın ilk oyununda. Şimdi beyler buradan biraz önceki gösterdiğim yerden düşeceğiz. Yani buradan işte. Yalnız yani göstereceğim ya, aman ne olacak. Bakın şimdi 3, 2, 5. Gördüğünüz üzere.
Oh, back so soon?
Evet, zoruna mı gitti? Zoruna mı gitti? Zoruna mı gitti? Zoruna mı gitti? Evet, öyle boynunu bükersin işte. Onu bekliyordum. <laughs> Neyse şuradan gidelim. Ya, of. Ne olacağını biliyorum burada işte. O yüzden bunu kapatıyorum. Ne alaka yani, değil mi? Şimdi burada olacaklarla. Onu en başta yapmayacaktım hani. <laughs> Onu düştükten sonra tutsaydım daha iyi olacaktı. Kendi mallığımı öldüm orada. Ne olacağını biliyorum hani çünkü. Yani şurada ne... Oha, niye canım gitti lan burada? Bırak şunu bir ya. Bırak şunları ya. Ha? Fuck. Yani ne olacağını bilsem bile burayı her gördüğümde fuck diyorum hani ister istemez. Şimdi sakin olmalıyım. Sakin olmalıyım. Burayı geçebilirim. Sakin olmalıyım. Hayır, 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 hayır. Çok yanlış oldu. Hayır ya, siktir git. Heh, neyse tamam, fazla can gitmedi. O kadar da fazla can gitmedi. Şimdi 5, evet. Şimdi şurayı patlatalım bir. Tamam, tamam, sakin. Yeter lan. Şimdi beyler şuraya da bir el bombamızı atalım yine. Çünkü duyduğunuz ses, yani o sesten anlayacağınız üzere, tamam lan sakin olun. O sesten anlayacağınız üzere orada lanet olasıca bir şey vardı. Nerede lan o? Lan?
Heh işte şu ya Allah'ım, hayatımda ya en çok nefret ettiğim şeylerden biri, moblardan biri Enderman bu. Ha şimdi beyler, ilk önce şurada bir oyunumuzu kaydedelim. Çünkü yanlışlıkla şunu hani öldürürsek burada sonsuza dek kaldığımıza gösteriyor. Hani yani bunu öldürmemiz, hani o yüzden öldürmeyin bunu. Yani öldürürseniz eğer benim gibi önceden önceden kaydedin de burada hani şuraya geldiğinizde oradaki şeyleri aldığınızda şuraya geldiğinizde oyunu kaydedin. Yoksa bunu öldürdüğünüzde ya da yanlışlıkla ölmüşse hani öldürürseniz ya da ne bileyim işte. Yani buna dikkat edin hani, çünkü bu sizin yukarıya çıkış biletiniz. Hem de gayet makul bir fiyata. <laughs> Ücretsiz. Yani aslında evet ücretsiz. Canım. Tamam. Tamam. Yeter. Bu kadar samimiyet yeter. Bu kadar samimiyet yeter. Bu kadar samimiyete gerek yok. Fazla samimiyet göz çıkarır. Şimdi şuraya gideceğiz. Şunu ilk önce çıkarayım ben şuradan. Evet. Hadi. Evet, işte bu. Evet, hadi gidelim bakalım. Hadi. Evet. Hadi. Hadi. Ne olur bir şey çıkmasın. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Alın lan. Heh, amacım o. Lan yeter. Aa, bunları buraya alabiliyorum. O da iyi. Tamam, iyisin sen. Şimdi burada ne var? Başka ne var daha doğrusu? Lan! Onu görmedim ben. Bunda ben patlatırım. Allah Allah. Aç lan. Oh be.
There you are. I thought you might have forgotten about me.
Heh. Yo ana lan Alyx, seni nasıl unutayım lan? Alyx sen lan onu lan o ne biçim laf lan, seni öldürürüm ha. Vallahi öldürürüm ha. Ne diyorsun lan sen? Düzgün konuş ha. Ne lan unutma falan, seni döverim. Bakma öyle. Evet neyse <laughs> devam edelim biz. En son nerede kalmıştık işte, tamam orada kaldık, devam edelim. Lan! <laughs> Ya ne loadingi, ne loadingi. Şurada konuşmak istiyordum biraz sadece yürürken. Yürürken konuşmanın ne kadar zevkli olduğunu biliyor musun? Ha? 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 Sakin ol şampiyon. Gel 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 gel.
Holy fuck. Aaaa! Ananı, çok yanlış bir hareketti bu. Neyse, can şey var. Oğlum başka nerede var ki? Şu. Yahu onun dışında her şey geliyor ya. Tamam, asıl yapmak istediğimi de yaptım. Aç şurayı, aç şurayı. Allah'ım ya. Bir halt yok. Heh, doldur depoyu. Çekil Alyx. Çekil Alyx. Seninle çalışmanın eğlenceli olduğunu düşünüyordum Alyx ama hep böyle peşimdesin. Hep. Tamam. Alyx yani I'm sexy and I know it de yani. Ne, facepalm mu yapıyorsun şimdi? Şimdi facepalm mu? Böyle mi olduk Alyx? Nereye bakıyorsun Alyx ya? Al yine. Ya orada ışıktan korunduğunu ben de biliyorum şimdi. Orada ışıktan korunmaya çalışıyor falan demeyin. Vallahi bak bazen çok öyle sinirim bozan şeyler diyorsunuz hani. Lan bip mi?
Uh-oh. Here we go again.
Aa, sıçtık. Bas geri. Üf. Ne? Oha hayvanlar. Tek tek gelin lan. Sakin gelin hani. Hadi. Ne oldu? Alyx'e dokunmayın lan. Kimseye dokunmayın daha doğrusu. Ben gelmem ki oğlum, siz gelin. Ha, gelmem, harbiden gelmem ben. Harbiden siz gelin hani. Ben gelmem, ben niye gelin? Ben mal mıyım? Ya çekil Alyx. Ya siktir git öyle. Öl Alyx, öl. Ya Allah'ım ya. Aa, ben öldüremedim zaten, neyse problem yok. Oo sonunda ya. Ya sevdiğim silahlar sonunda geliyor yavaş yavaş. Ya şey yok mu hiç ya? Levye istiyorum ben. Levye lazım bize. Daha doğrusu bana. Allah'ım ya. Levyesiz Half-Life mi olur? Alyx bir şey yapmayacaksın mı bu konu hakkında? Tamam ben yapayım. Uuu, sakin ol şampiyon ya. Tamam. Alyx bir şey yapmıyor diye bu kadar sinirlenmeye gerek yok. Yani nedir? Ya yine mi dışarıya?
Here they come.
Gelsinler abicim, gelsinler. Gelin.
Ney? Holy shit. Evet. Kutsal bir bok yedim ben. <laughs> Ney? Neredeyiz? Ha tamam. Şimdi bizim grenade var. Gelin baby.
There's more of them.
Ya Alyx çekil Alyx. Şurada taktik yürütüyoruz. Çıkarıyoruz. Tut lan işte. Ne oldunuz ki lan 2 dakikada hemen adam mı oldunuz? 2 dakikada böyle iki bizi vurdunuz diye adam mı oldunuz lan? Böyle iki tane şey öldürdüler diye. Lan onu nasıl aldım ben? Şuradakini nasıl aldım harbiden, bir dakika. Alyx sen kime sıkıyorsun? Dağlara taşlara. Ne yaptın Alyx? Şunu mu vurmaya çalışıyorsun? Onu ben indiririm kız ya. Sen takma kafanı. Bakayım. Oo, astım lan yine duvara. Ulan çok iyiyim ya. Ya lanet olsun, çok iyiyim. Hadi be, mouse sağ tıklayınca zoom yapıyormuş. Ciddi olamazsın lan. Döverim lan seni. Dalgam geçiyorsun benimle. Pislik. Şimdi Barney'i arıyorduk biz değil mi? Barney. Aa, Barney'i bulduk lan hemen. Yok Barney değil lan. Lan dikkat et hayvan, sana sıkıyor. Bana da sıkıyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, şunu alabilir miyim? Tutun. Oo, salladım tuttu lan. Salladım girdi hani o manada. Heh, şimdi gelin. Ya da gelmeyebilirsiniz de. Ay ay bir dakika, ay bir dakika, ay Alyx, Alyx. Oha. O neydi lan? Bizimkiler mi bunlar? Ya bizimkiler. Lan! Sakin olun lan. İki adama bir roket sıkılır mı lan? İki tane adam sadece onlar. İki adam için roket şey diyorlar. Harcıyorlar. Bir dakika Alyx, nereden çıkacağımızı hatırlayacağım, dur. Şunların yanına çıkacaktık da nasıldı unuttum. Aa, açmış lan. Hiç söylemiyorsun kel. Senin suratın.
What are you still doing here?
He. Evet.
Everyone should clear out of the city.
Evet, Alyx haklı.
Combine's not making it easy. We're trying to get enough people together to force our way Through to the train station.
Ne yapayım, bana ne? Ya beni ilgilendirmez, siktirin gidin siz.
People are meeting up in a safe house nearby.
Can you take us there?
He, götürebilir misin?
You bet. Let's go.
Hadi gidelim o zaman, yürü.
This way.
Hadi yürü. Hala bakıyor ya kel. Hiç gelmiş söylemiyor da sana gıcık kaptım. Sana gıcık oldum böyle. Sana uyuz oldum. Şu an çok pis kaşınıyorum. Sana çünkü uyuz oldum. Niye her şeyi bu kadar detaylı açıklıyorsam ben de bilmiyorum.
Hey, it's me. Open the door.
Evet. Arkasında da Gordon Freeman var.
What's the password?
I'm not even going to tell you to shut up.
Gordon Freeman.
Come on in.
Güzel şifreymiş.
Previously, certain protein chains important to the process of embryonic development were selectively prevented from forming.
Sevdim. Güzel parola, evet. Biz de bunu kullanmalıyız Alyx.
You're Kleiner's daughter, right?
This is no longer the case.
No.
For those
Hayır.
My dad's a desk psychiatrist.
so inclined, now would be an excellent time for procreation. Which is to say, in layman's terms, you should give serious consideration to doing your part for the revival of the species.
Is Dr. Kleiner really telling everyone to get busy?
We must make the most of the time we have, as it is by no means certain how much time we have secured ourselves before the Combine attempt to restore their dominion, as they certainly shall.
Evet. Evet. Aynen. Aynen Alyx. Yalnız Pampa biraz sakin konuş. Ayrıca insan biraz daha iyi stüdyo ortamı hazırlar. Lan bu ne lan simsiyah?
Since this is, in fact, the first opportunity we have had to speak openly of the baleful influence of the Combine, there is much ground to cover.
Neyse ben gidiyorum. Senin muhabbetini dinleyemem.
And in fact, I hope to institute a series of useful bulletins in the days ahead.
Yani sonuç olarak çekil.
However, for now we will have to content ourselves with some relatively meager exposition.
Ben buradan gideceğim. Açın kapıyı Gordon Freeman.
The destabilization of the City 17 reactor has had repercussions that were not entirely unexpected.
Niye açmıyor bunlar? Şu üst katlara da çıkalım biraz. Evet. Lan!
I dared speak this hope ahead of time. The
Let's find another way up.
What the hell mi?
forced a damper on the entire network of Citadel
Sadece what the hell mi yani?
Light 'em up!
reactors. Thus, for the time being, I believe that all Combine portals have failed as well as all communications systems based on that technology.
Yani diyebileceğin sadece what the hell mi yani Alyx? Bak. Hayır. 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 Kıza bulaşma.
The Combine are completely cut off.
Kıza dokunma.
Combine forces currently stationed on Earth are isolated units, stranded.
Hayır. Hayır. Hayır.
Shot!
However, this is most likely a temporary state of affairs.
Hayır diyorum.
As we once learned to our dismay, even the relatively tiny fracture at Black Mesa gave our enemies an opening which they were able to force ever wider as they poured through in greater and greater numbers.
Gelmeyeceksin. Uyanmayacaksın. Çekil ya.
In addition to completely
Şimdi buradan aşağı düşeceğiz.
there are many modified post who will
Orası belli. Dur dur Alyx. Heyecan. Oha oha bir dakika.
Even so, there is great reason.
Alyx tamam tamam ben hallettim onu.
Secret, several technological advances, we will do our best to deploy in advance of the Combine's return.
Ha tamam, onları da uyandırdım. İyi bok yedim. Neyse, indirdi Alyx geri. İyi, o da iyi.
We can to trade and generation of scientists and
Öl lan. Lan öldür ya Alyx, sen de yani işe yaradın mı tam yarıyorsun ya.
What the Combine fear the most is not any tangible human weapon, but our will, our intellect, our ability to respond selectively and rationally to every terror they
Üf. Sen bu huyundan nefret ediyorum işte Alyx. Ya işe tam yarıyorsun ya hiç yaramıyorsun hani. İşte bu huyundan nefret ediyorum dostum.
We place our firmest hope in the human spirit, even knowing how easily it may be shattered.
Bir dakika.
We have all seen friends and family crushed by the Combine. Some of our neighbors have allowed themselves to be co-opted and purged of
Evet. Evet.
I blame
their
Evet.
Odessa Cubbage.
humanity by the military machine.
I met Odessa Cubbage one time.
And those who resisted have met a
What?
Odessa Cabbage kim ya?
fate. Still, I cannot overstate how important it
I blame Black Mesa.
Black Mesa'yı niye suçluyorsunuz lan?
is that we retain our humanity.
So much for better living through science.
Dr.
Only this will allow us to hold together as we must for their inevitable
Kleiner says we can mate now. Not that I needed his permission.
What idiot put Kleiner in charge?
return and what is certain to be unimaginable retaliation.
Aha. Muhabbet. Durun durun. Dedikoduları dinleyelim.
Everybody's a doctor but me.
And, oh yes, if you missed any part of this message, it will loop repeatedly
Everything we do seems to make things worse.
This was such a nice neighborhood, too.
until there is no point in looping it any longer.
It's safer here.
I apologize for any inadvertent errors or omissions.
Beğenmiyorsanız siktirin gidin lan.
As you can imagine, we have had scarcely time to record, let alone rehearse it.
Adamlara bak ya. Adamlara bak. Beğenmiyorlar.
What's that, Sly?
Better out in the country.
Oh, right. This has been Dr. Isaac Kleiner, formerly of Black Mesa, now simply a citizen, like all of you.
Adamlar beğenmiyor. Yok böyle böyle, yok şöyle şöyle, yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Burası yaptığımız her şey daha kötü yapıyor buraları. Yok bilmem ne. Lan beğenmiyorsan siktir lan, zorla çağırdık sanki. Ney?
Gordon!
Aa Barney.
Alyx? I don't believe it.
Ben de inanmıyorum.
How the hell did you get out of the Citadel?
Ne işimiz var lan burada?
We're not exactly sure.
Evet. Evet vallahi biz de bilmiyoruz.
All I know is the Vortigaunts had something to do with it.
Hadi ya.
But what about you, Barney?
Onlar mı yaptı?
I'm doing okay, just going crazy trying to...
Found us!
Ne kim? Ya aksiyona ne?
Aw, hell, Gordon? Were you followed again?
Ne bileyim lan, beni takip et lan.
We stole some information from the Citadel on our way out.
Seni döverim ha.
I don't know what it is yet, but it's important enough that they've been hounding us the whole way here.
Bakma bana. Adam ol, bakma. Aferin.
Well, that puts the pressure on. Look, we gotta get moving.
Evet.
You guys know about the evacuation trains, right?
Yeah.
Yo ben bilmiyorum ya, ne ye ya.
Yeah, well, we've been planning to make a push on the train station. Now it looks like we're gonna have to cut a path through every chicken shit Metrocop who's having second thoughts about defending City 17.
Hemen ye. Hemen her şeyi ye. Allah belanızı versin. Benim bir halt bildiğim yok. Hepsini özet geç bana.
If Gordon and I took a separate route, we could draw the Combine away from you.
Hı. Hayır. Hayır, ayrılmamalıyız.
That'd give you a chance to get the trains filled up before we get there.
Ya hayır ya.
Really? Well, if you say so.
Ayrılmayalım ya.
Now, come here, look over here.
Ne?
Okay, across this bridge, over the rooftops, is a safe path to the station.
He. Ha, tamam, yine ben gidiyorum.
You two head that way.
I'll hit the streets and round up everyone who's been waiting.
Aa, levyem.
We'll meet you there.
Sounds good. Let's go.
Evet. Tamam, ha.
Hey, Gordon, before you go, I was getting tired of carrying this around.
Ha.
Listen, I don't have many more of these, so try not to lose this one, okay?
Ben vallahi yani tamam abi, tamam, ver şunu.
Go on across, Gordon.
Çok sağ ol.
She's waiting for you.
Çok sağ ol.
You lucky dog, you.
Ay evet ya, çok şanslıyım ben de biliyorum ama her neyse arkadaşlar, oyunumuzu bir kaydedelim. Levyemizi de sonunda aldık. Ay <laughs> levye. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki walkthrough'a kadar, videoya kadar, artık ne demek istiyorsanız ben video diyeceğim bundan sonra. O zaman bir sonraki videoya kadar <laughs> kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.